Otizm Eğitim Quiz serimizin bugünkü konuğu Göksenin Hoca. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Goy goy hızlı başladı.
Evet. Hazır mısın hocam?
Hazırım.
En ciddi.
En ciddi ee, Agit Hoca ya. Adamı e, bir türlü güldüremiyoruz.
En komik.
En komik ya, ben bu konuda e, Berkay Hoca'nın da pasladığı gibi ben kendimi tek geçiyorum. <laughs> Hatta otizm eğitime başladığımızda ilk gittiğimde böyle gülmüyorlardı falan. Hani diyordum hocam birazcık gülün, niye herkes ciddi falan, böyle bir moddayım ben. E, eğlenceyi severim.
En çok yemek yiyen.
Abi en çok yemek yiyen Agit Hoca bir, Halil Hoca iki. Adam evine sucuğu götürüyor yani kaldığı zaman. <laughs> Öyle bir pozisyonu var. <laughs> O yüzden Agit Hoca da şey mangal falan yaptığımızda e, tencereyi falan sıyırıyor. E, onun da öyle bir özelliği var.
Halil Hoca'yı babam da sever çok benim.
Halil Hoca hepimiz çok severiz bu konuda.
<laughs>
<laughs>
En iyi giyinen.
Abi en iyi giyinen e, Kavacık şubemizde ben Eren Gölet ve Ömer Hoca diyorum. İkisi gerçekten e, çok tarz giyiniyorlar. Çok beğeniyorum yani.
En sakin.
En sakin e, Safa Hoca ya. E, adam sakinlikten ölüyor yani. <laughs> Ha, çok sakin yani. Evet.
Dursa da yaşıyor mu diye sorgulamazsın yani.
Evet.
En üretken.
En üretken burada beceri anlamında bence Aykut Hoca. Ee, değişik değişik beceriler buluyor. Benim aklımın ucundan bile geçmiyor yani. Çok fazla takılıyor Instagram'da büyük ihtimalle. Oradan yakalıyor. <laughs>
En çok konuşan.
En çok konuşan. Ya şimdi bir Ramazan Hoca'yı demek kesinlikle istiyorum. Ee, konuşma makinesi. Ee, bir de Oğuzcan Hoca bizim. Oğuzcan Hoca e, aktarımların prensi. E, hiç durmuyor yani.
O zaman şöyle yapayım. En çok iş konuşan.
Abi en çok iş konuşan burada. <laughs> e, Berkay Hocam. Beylikdüzü koordinatörümüz. E, Ramazan Hoca, Bahçeli Evler koordinatörümüz. Altınızı çiziyorum. Dikkat yani. E, çok fazla iş konuşuyoruz. Yani böyle hafta sonları e, eşlerimizle falan da bir yere gittiğimizde orada bile sadece iş konuşuruz. E, ve gidene kadar devam eder yani bu süreç. Hep iş konuşuruz.
En uykucu.
En uykucu eskiden bendim e, ama artık değilim. Uyuyamıyorum. Her fırsatı değerlendirdim. Askerde bile <laughs> yata yata bitirdin dediler bana. Gerçekten öyleydi. Ama şu an en uykucu e, Talha Hoca diyebilirim ya. E, ba- bazen böyle soyunma odasına gidiyorum. Soyunma odasında bir yerde yatıyor falan. O derece uykuyu seviyor yani Talha Hoca.
En üşengeç.
En üşengeç ya bu kesinlikle fix medya ekibi. Beylikdüzü ve Kavacık fix ya.
Hep bize, hep bize kötü şeyler söylüyorsunuz ben.
Ama gerçekten çok... Ya bak özellikle Kayra yürümemek için araba aldı öyle. Gerçekten bu öyle bir durum.
Benim ne üşengeçliğim yok.
Yani senle video çekelim. Tamam abi bir dakika, abi bir dakika, ders bitiyor yani. Anladın mı? Üşengeçlik <laughs> kanınıza bak. <laughs>
En çalışkan.
En çalışkan.
En çalışkan kim ya? Herkes mi ya? En çalışkan Kavacık şubemizde Eren Arı hocamız. Ee, gerçekten böyle arı gibi çalışıyor işte.
Arayıp çalıştırıyor.
Ben söyleyemiyorum, tekrar etmek istemiyorum, arı demek istemiyorum sürekli. Belli olmuyor çünkü. Ee, burada hatta bu quiz düşünülürken hocalarımız şey yaptı, en peltek hocamız falan diye.
Çok yanlış evet.
Özellikle bana giydirmek için. Ee, Eren, Eren Arı hocamız bu konuda muazzam yani.
En sabırsız.
En sabırsız ya, bu otizm eğitimde değişmez bence. Direkt Hasan Hoca net yani.
Ben kesinlikle.
Her konuda çok sabırsız. Buradan selamlar.
En heyecanlı.
En heyecanlı. Ya e, heyecanlı kısmında benim hep aklıma gelen Yusuf Beylikdüzü'nden e, ve Ömer hocamız burada. E, gerçekten hem öğrenmeye, e, bilmeye, kendini geliştirmeye ve heyecanlarını da yansıtmaya çok müsaitler. Bu benim çok hoşuma gidiyor. E, çok büyük bir gelecek vaat ediyorlar. Ve ileride gerçekten böyle durabileceğimiz iki büyük hocamız geliyor yani.
En çok okuyan.
En çok okuyan burada e, bilimsel Tahir diye geçer. E, bayılıyor okumaya yani. <laughs>
Duvara yazı görsün beş saat okur.
Tabii bir şey de sorsan her şeyi bir şekilde yani götürür götürür. Biz bazen otobüste giderken uykum geliyor yani anlatıyor falan böyleyiz. Tahir Hoca.
En titiz.
En titiz ya bu Berk Hoca bana dedi. Evet, başka bir yere gittiğimde falan öyleyim genelde. Ama e, bizim bir ergoterapist hocamız var, Abdülkadir Hoca. Üstüne tanımıyorum titizlik konusunda. Gerçekten Kavacık şubemizin ergoterapisti, tanımam yani üstüne.
En dikkatli.
En dikkatli e, Berkay Hoca. E, Beylikdüzü'ne tekrar selam var. Buradan böyle fazla kameraya bakma dediler o yüzden. <laughs> Aradan bakıyorum. Berkay Hoca yani çok dikkatli. E, her şey tam muazzam olmalı ve o en ince ayrıntıya kadar düşünüyor. Bizler çok gözümüzden kaçsa da onun gözünden kaçmıyor. E, İş anlamında gerçekten takdir ediyorum.
En idareci.
En idareci Efe abi ya. Yürüyen idareci. Gerçekten yürüyen idareci. <laughs> Tak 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 bir bakıyorsun bitti gitti. Efe abi burada tek geçiyorum.
En ağır abi.
En ağır abi bir kafamda zaten Mertcan Hoca var. Üniversiteden de arkadaşız. Mertcan Hoca çok ağır abidir böyle. Ee, ve bir de evet evet ama Mertcan Hoca gerçekten bir ağır abi.
Herkes aynı cevap veriyor bu arada.
Ee, Berk Hoca'nın da bahsettiği gibi o videolarda falan gerçekten e, farklı bir Mertcan var. Ama gerçekte e, bir ağır abi Mertcan var yani karşımızda.
En baba.
En baba burada e, Mücahit Hoca. E, yeni baba olacak kendisi. Heyecanından ve en baba bizim için Mücahit Hoca.
En rahat.
En rahat e, Silivri koordinatörümüz Furkan Hoca. <laughs> Böyle bir rahatlık yok. E, Beylikdüzü Şubesi'nden hani böyle bir şeyler olduğunda falan anlatırdım işte. Furkan Hocam şöyle olsun. Ya olsun bu da olur falan hani hep böyle. Hani o netlik var, o rahatlık var. Olsun bu da iyi. Hep böyledir. En rahat Furkan Hoca bence.
En hırslı.
En hırslı.
En hırslı. Yani e, otizm eğitimi olarak hepimiz hırslıyız ama öğrenmeye açız, e, kendimizi geliştirmeye açız ama en hırslı anlamında Ramazan Hoca. Evet yani şimdi e, gitti geldi aramıza tekrardan katıldı falan.
Evet.
Sürekli sallıyor bana Kavacık falan filan. Hep böyle bir hırs muhabbetimiz beraber gidiyor yani Ramazan Hoca yani.
En duygusal.
Bence e, Aykut Hoca. O da şundan dolayı böyle derslerde bir şey yaşasın işte e, hocam şu şöyle olsa nasıl olur dediğimizde falan o bir duygusallık kısmında. E, çocuklarımıza karşı da aynı şekilde birazcık e, ağlasa bir tepki verse hemen o duygusallık kısmında birazcık çok fazla gidiyor. Ama en duygusal Aykut Hoca.
Hocam sorularımız bitti. Eklemek istediğin var mı bir şey?
Yani ben bugün quiz çekeceğiz diye bütün günümü quiz'e ayırmıştım ama quiz biraz hızlı bitti sanki. <laughs> Ben bütün planı buna göre yapmıştım.
Sen daha hocaları saymak istiyorsan.
Mesai bitene kadar gider falan diye düşündüm ama.
Saymak istiyorsan hocaları sayabilirsin yani.
Sayalım ya, hemen sorun bir tane hemen spontane söyleyelim. Ama e, hızlı bitti, güzeldi. Unuttuğum hocalarım varsa e, affola. Ama e, aklımıza gelenler bunlardı. E, tabii ki unutmadığımız hocalarımız var burada. Özellikle İrfan Hocam e, ayrı bir selam gönderiyorum. İrfan Hocama tabii kesinlikle unutmam.
Güzel güzel. <laughs>
E, çünkü çok farklı yerleri var bende. E, otizm eğitim ailesine katılmamda, e, bugünlere gelmemize vesile olan e, bir idareci aynı zamanda hocamız. E, tekrardan bol bol selamlar.
Peki kime atmak istersin quiz'i?
Ya quiz'i direkt buradan uzak bir bölgeye atayım. E, Silivri'ye. E, Kayra birazcık yorulsun. Birazcık gitsin <laughs> Silivri'nin havasını alsın. Oranın meşhur yemeği varsa onu yesin. Orada güzel bir şey varmış. İ B B tesisi varmış. Ucuzmuş orada her şey. Furkan oraya götürür seni. <laughs> Ben buradan e, Silivri koordinatörümüz Furkan Hoca'ya gönderiyorum topu.
Tamamdır. Teşekkürler hocam.
E, futbol işlerini de çok sever. Bol şans diliyorum. Bravo.